Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Az sonra Sevgi Balveren hanımefendi adına vakfımız görevlilerine yaptırılan su kuyusunun açılışını yapacağız. Sevgi Hanım dünya kapısından gerçek ebedi ahiret yurduna irtihal etmiştir. Allah Celle Celaluhu merhumin mekanı cennet eylesin, ona rahmeti ile muamele etsin, kabrine gül bahçelerinden bir bahçe eylesin ve bu hayrı için, onun için yüz aydınlığı kılsın. Geri kalan yakınlarına ve sevenlerine sabrı cemil ediyoruz, diliyoruz. Vakfımız aracıyla bu kuyu, su kuyusu yaptıran bağışçılarımız merhum, merhuminin sevgili yakınlarına ve arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Allah bu güzel emellerini en güzel şekilde kabul etsin. Onlara ve ailelerine cennete sevgi, cennet, cennete sevgi hanımefendiye ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve selleme komşu eylesin. Vakfı edilen bu kuyu Pakistan'ın Gulşah koyunun um, Gulşah koyudaki bulunmuştur. Gulşah koyu ise Sakhakot Malakan bölge ki bu da İran sınırı çok yakında bulunuyor şu anda. Bu koyunun nüfus dört yüzdür ve bu su kuyusundan aşağı yukarı iki yüz elli kişi faydalanacaktır. Şah, Gulşah koyunda yapılmıştır bu su kuyumuz. Rahmetli Sevgi Hanım'ın vesilesiyle burada bulunan kadın, erkek, çocuk, yaşlı pek çok insan hayatı, hayatları boyunca ilk kez tertemiz bir su kaynağı kavuştular. Artık onlar da ibadetleri, temizlikleri ve tüm ihtiyaçları için kullanabilecekleri, kana kana içebilecekleri hayat suyuna sahipler. Allah'tan dileriz ki, Allah'tan dileriz ki bu hayrat hem merhuminin hem de bağışçılarının ve tüm zürriyetlerinin, zürriyet, zürriyetlerinin sadakaya cariyesi olarak kabul gör, görsün ve ahirette yollarına ışık tutsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Avrupa Yardım Vakfı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Özellikle Sevgi Balveren hanımefendi ahirete intikal etmiş, ruhuna Fatiha okumak üzere birazdan dua etmiş olacağız. Bu insanlara, nice insanlara, nice çocuklara, yavrularımıza Ee, elhamdülillah su, temiz su kavuşturmak için yardımcı olmuşsunuz. Allah sizden razı olsun. Ee, bu e, Afganistan sınırında bulunan arkadaşlar gerçekten e, çok ciddi bir ihtiyaç, su ihtiyaç sıkıntı içerisindeydi ve temiz suyu kavuşamıyorlardı. Şimdi yüz yirmi fit, neredeyse kırk metrelik derinlikliğin, derinliğin, derinliğinden e, e, sonda yapılarak bu su kuyu buna ver, vermiş oluyoruz. Tertemiz suyu vermiş olduğumuz. Arkadaş gördüğünüz gibi bir eve geldik. Bu evdeki kardeşlerimiz bu bidonlarla uzaktan su getiriyorlardı. Ve gördüğünüz gibi suyun kalitesi hiç de güzel değildi maalesef. Bu su içmek zorunda kaldılar. Şimdi de bunların ev yakınlarını biz elhamdülillah evi e, yakın e, e, su getirdik.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا الله ډېر ډېر شکر دی.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah ata'una. Allahumma Rabbana Allahumma anta selam minka selam. Tebarek Rabbana ve Teala. Rabbana zalamna anfusana ve illam taghfir lana ve tarhamna lanakunanna minel khasirin. Rabbana la tuzigh kulubana ba'de iz hadaytana ve hab lana min ledunka rahma innaka entel vehhab. Allahumma iftah li abwab rahmatika ala kulli muslimin ve muslimat. Allahumma nawwir kulubana bil iman. Allahumma nawwir kulubana bil Kur'an. Allahumma nawwir kulubana bil a'mal salihah. Sallallahu teala ala khayri khalqi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.
ठीक है।
Sevgi یا الله دا Sevgi Balveren دا زنانه وفات شوې ده، خدایا ویې بخښې. خدای دا کم پیسې چې رالېږلي ستاسو دپاره، تاسو ته دا هینډ پمپ وکړو او د دې اوبه تاسو استعمالوئ، نو دا د الله پاک د هغې د دغه دپاره قبول کړي. او مطلب دا دی چې کاکا ته به څوک هم د دې ځګي نه منې کوې نه چې په دې لاره باندې څوک ځي نه به په کور کې باندې ټیک شو. او یا الله مونږ ټول وبخښې، په تېز امین ووایه. یا الله دا زنانه وبخښې. خدایا دا څونه مسلمانان چې دي، زمونږ ترکیان مسلمانان، زمونږ په ټوله دنیا کې چې څونه مسلمانان دي، خدایا دا ټول وبخښې او په مونږ ټولو باندې رحم وکړې. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب يوم الحساب.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. جزاك الله. الحمد لله.